Bu halinle bana çok eskiden tanıdığım birini hatırlatıyorsun. Seneler evvel bu saraya gelmiş biri.
Allah size uzun ömürler versin. Lakin dünya fani, bir gün Hakk'ın rahmetine kavuşacaksınız. O gün geldiğinde burayı kim yönetecek? Üç şehzadenizin annesi olan ben.
Bir gün bu saray benim evim olacak. Bir gün bu dairede ben yaşayacağım. Devran dönecek.